Anlattım ve oranın ne kadar iyi bir yer olduğunu, korkulacak
Böyle televizyon programı var. Orada da böyle şeyler var. Hollanda'ya göre ben kendilerini gördüm.
Moment. We weten allemaal dat de relatie tussen Nederland en Turkije een hele bijzondere is. Dat heeft heel veel redenen. Dat heeft met politiek te maken, dat heeft met handel te maken, met geschiedenis.
Yüzyıllardır bir bağımız var. Bu siyasi bir bağ, tarihi bir bağ, yüzyılların kültürel bir bağımız var. Ama daha önemlisi bu bağlar aslında eğer insanlar birbirine sıcak olmazsa hiçbir anlamı yok. Yani bundan 60 yıl öncesi özellikle bayanların gurbetçi olarak, aynı zamanda erkeklerin gurbetçi olarak gitmesi bu iki ülkenin arasındaki bağı biraz daha güzelleştirdi ve güçleştirdi. Az önce arabada da bahsetmiştiniz. Tamam, siyasi NATO boyutu var falan, Türkiye, Hollanda gerçekten çok önemli bir partner birbirine. Ama partnerin eğer o bağları birlikte pekiştirmezsek, insan bağı sürekli bunu tazelemezse onun aslında hiçbir anlamı da kalmaz.
Ja.
Aynen.
Evet.
Veel werkgericht en energiegericht, maar waar wij slecht in zijn als vrouwen is onze eigen. De eerste verhalen, de eerste ervaringen een belangrijke bijdrage hebben geleverd voor toekomstige
Zij waren er.
Ja, en dat we eigenlijk wat zij net ook Ja, daar is zo. Ja, en mijn oma heeft zijn tweede gedicht. Doğduğun yıl, senin 100 yaşında olman, Hollanda'nın 100 yıllık Türkiye ile olan arkadaş bağıyla aynı ana geliyor.